Bugün günlerden on beş Aralık Cuma, saatlerimiz on altıyı gösterirken Ege Üniversitesi Haber Merkezi'nin hazırladığı Haftaya Bakış programına hoş geldiniz. Ege Üniversitesi'nin haftalık gündemiyle karşınızdayız. Ege Üniversitesi Danışma Kurulu, İzmir Valisi Doktor Süleyman Elban'ın başkanlığında yapıldı.
Danışma Kurulu öncesinde İzmir Valisi Doktor Süleyman Elban, Rektör Profesör Doktor Necdet Budak'ı makamında ziyaret ederek Ege Üniversitesi Senato üyeleriyle bir araya geldi. Toplantıda konuşan İzmir Valisi Doktor Süleyman Elban, maksadımız ilimizdeki üniversitelerimizin mevcut yapılarının gelişmesi, kurumsal kapasitelerinin daha da güçlenmesidir, dedi.
Bilimin ışığının her tarafı aydınlattığı böyle bir yerde sizlerle, bunların öncüleri ve liderleri olarak sizlerle aynı mekanı paylaşmaktan, beraber olmaktan hakikaten çok büyük onur duydum. Üniversitemiz ülkemizin en köklü kurumlarından birisi. Cumhuriyetimizin en köklü kurumlarından birisi. Dolayısıyla kurulduğu günden bu yana hem İzmir'imize, hem Ege'mize, hem ülkemize büyük hizmetler vermiş ve bünyesinde bir sürü üniversite çıkarmış. Birçok üniversiteye akademisyen yetiştirmiş. Mezunlarıyla ülkemizin hizmetine birçok insan göndermiş. Çok kıymetli bir üniversitede bulunmak benim için hakikaten büyük bir şeref.
Ege Üniversitesi'nin son dönemde önemli başarılara imza attığını vurgulayan Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, üniversitemiz bünyesinde bulunan tüm eğitim öğretim faaliyetleri, araştırma geliştirme dahil sunulan tüm hizmetlerde uluslararası kalite standartlarına ulaşmak, akademik birimlerin akreditasyonunu sağlamak üzere kapsamlı bir yol haritası oluşturarak başarılı çalışmalara imza attık diye konuştu. Kurul üyeleri kurulda yer almalarından ötürü duydukları memnuniyeti dile getirerek Ege Üniversitesi ile işbirliği çalışmalarını artırarak devam edeceklerini vurguladılar.
Ege Üniversitesi Dünya Yeşil Üniversiteler sıralamasında istikrarlı yükselişini sürdürüyor.
Rektör Profesör Doktor Necdet Budak'ın öncülüğünde yaya öncelikli Yeşil Kampüs çalışmalarıyla birçok ilki yüksek öğretime kazandırarak model olan Ege Üniversitesi'nin başarısı uluslararası arenada da tescillendi. Üniversite kampüslerindeki sürdürülebilirlik çalışmalarının ve yeşil alan oranlarının dünya çapında değerlendirildiği Uluslararası Green Metric sıralaması iki bin yirmi üç sonuçları açıklandı. Ege Üniversitesi bu yılda dünyanın en yeşil üniversiteleri arasında yer aldı. Ege Üniversitesi sıralamalarda bin yüz seksen üç Dünya Üniversitesi arasında on iki basamak birden yükselerek doksan altıncı, Türkiye'de devlet üniversiteleri arasında dördüncü, Ege bölgesinde ise ilk sırada yer alarak Ege bölgesinin en yeşil sürdürülebilir üniversitesi olmayı başardı. Yeşil ve sürdürülebilir bir üniversite mottosuyla örnek çalışmalara imza attıklarını söyleyen Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, Ege Üniversitesi olarak tüm birimlerimizde yeşil alan miktarını arttırarak kaynakları etkin ve verimli kullanıp sürdürülebilirlik ilkelerini bir kültür haline getirdiğimizi ifade etmek isterim diye konuştu.
Ege Üniversitesi Tire Kutsan Meslek Yüksekokulu TOSB yerleşkesi hizmete açıldı.
Ege Üniversitesi, üniversite sanayi işbirliğine yönelik önemli adımlar atmaya devam ediyor. Tire Kaymakamlığı koordinesinde Ege Üniversitesi Tire Kutsan Meslek Yüksekokulu ile Tire Organize Sanayi Bölgesi Müdürlüğü arasında yapılan işbirliği çerçevesinde inşa edilen yerleşkenin açılış töreni gerçekleştirildi. Açılış töreninde konuşan Ege Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mehmet Ersan, ilçenin kalbinde işbaşı eğitimini mümkün hale getirerek sanayinin insan gücü gereksinimlerini maksimum düzeyde karşılayan, ara eleman değil, aranan ana eleman olacak nitelikli mezunlar yetiştireceğiz dedi. Konuşmaların ardından protokol tarafından gerçekleştirilen kurdele kesimiyle birlikte Ege Üniversitesi Tire Kutsan Meslek Yüksekokulu TOSBİ yerleşkesi hizmete açıldı. Açılışla birlikte katılımcılar yerleşkeyi gezdiler.
Ege Üniversitesi ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Kamu Hizmeti Komisyonu Başkanlığı arasındaki farklı alanları kapsayan işbirliği protokolü yenilendi.
Ege Üniversitesi ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Kamu Hizmeti Komisyonu Başkanlığı arasındaki işbirliği protokolü imza töreni Rektörlük Hizmet Binası'nda gerçekleştirildi. Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, ülkemizin tam akredite, öğrenci odaklı öncü bir araştırma üniversitesi olarak deneyim ve bilgi birikimimizi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile paylaşmaya, var olan protokolleri geliştirerek farklı alanlara yönelik işbirliklerine devam edeceğiz dedi. Desteklerinden dolayı Rektör Profesör Doktor Budak'a teşekkür eden Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Kamu Hizmeti Komisyonu Başkanı Ömer Aydın Köseoğlu, Ege Üniversitesi ile işbirliğini yenilemekten duyduğu mutluluğu dile getirerek protokolün hayırlı olmasını diledi.
Ege Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde yeni bir sosyal sorumluluk projesi daha hayata geçirildi.
Paydaşlığını Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Acil Tıp Anabilim Dalı ve Medya Uygulama ve Araştırma Merkezi'nin üstlendiği projede farklı konularda ilk yardımın nasıl yapılacağı anlatılıyor. Toplumsal alanda farkındalık oluşturmak için hazırlanan proje beş kısa video klipten oluşuyor. Hazırlanan içerikler İletişim Fakültesi'nin YouTube kanalından yayınlanıyor. Ege Üniversitesi'nin eşsiz bilgi birikimini medya aracılığıyla tüm toplumla paylaşmayı görev edindiklerini belirten İletişim Fakültesi Dekanı ve Medya Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Bilgehan Gültekin, hazırladıkları kısa videolarla topluma bilimsel ve kültürel katkı sağlamaya çalıştıklarını ifade etti. Projenin sunumunu üstlenen Tıp Fakültesi Acil Tıp Anabilim Dalı Doktor Öğretim Üyesi Yusuf Ali Altuncu da ilk yardımın çok önemli olduğunu belirterek bazı olaylarda bu bilgilerin hayati önem taşıdığına ve ilk yardımın bilinmesi gerektiğine değindi.
Programımızın sonuna geldik. Haftaya Cuma günü saat on altıda Ege Üniversitesi televizyonunda buluşmak dileğiyle mutlu günler dileriz.